Bu dersimizde transition kavramının ne olduğunu öğrenelim. İlk olarak transition nedir? Örneğin bir buton üzerine geldiğimizde bakın butonun belli bir süre içerisinde örneğin genişlik ve yüksekliğinin değişmesi bize transition kavramını hatırlatması gerekiyor. Yani ben normalde bu buton üzerine geldiğim zaman mouse hover olayı olduğu anda bir anda örneğin bunun yüksekliğinin ve genişliğinin yükselmesini istemeyiz. Bunun belli bir süre içerisinde yapılmasını isteriz. Dolayısıyla bu da transition kavramı olması gerekiyor. Örneğin gelip şurada şu örneğimize geldiğimizde kutunun üzerine geldiğimiz anda bakın belli bir sürede bu renk değişimi oluyor. Yani arka plan rengi bir anda değişmiş olsa bu efekti alamayız. Ancak üzerine geldiğimiz zaman bakın belli bir sürede bu efektin bize gelmesi bize transition kavramını hatırlatıyor. Örneğin şu şekilde bir sayfanın bize gelmesi, örneğin herhangi bir bakın bloğun üzerine geldiğimiz anda buradaki arka planı belli bir sürede bize gelmesi bize transition kavramından burada bahsettiriyor. Ya da örneğin bu butonların üzerine geldiğimiz zaman bir anda renginin değişmemesi, belli bir süre içerisinde değişmesi bize bu efekti sağlıyor. Bakın aynı şekilde about ve contact üzerine geldiğimiz zaman da bu efekti görüyoruz. Ya da şuradaki yazı üzerine geldiğimiz zaman bakın bir anda değişmiyor. Örneğin 2 milisaniyede değiştiği için bu efekt bize bu şekilde gözüküyor. Şimdi bu dersimizde bu efektleri nasıl verebileceğimizi öğrenelim. Örneğin şöyle bir CSS'imiz var, bir tane divimiz var ve kart divi için gelip burada bir genişlik ve yükseklik belirttim ve arka planını bu şekilde hazırladık. Şimdi gelip burada biz kart nesnesi için gelip eğer bir hover olayı yazmış olsak ve gelip burada hover olduğu anda gelip bunun genişliğini örneğin 150'den şöyle 250 piksele getirmiş olsak ve sayfayı yenilesek ve üzerine gelsek bakın bir anda 250 piksele gelir. Ancak biz bunu dediğimiz gibi üzerine geldiğimiz anda bir anda olmasını istemiyoruz. Biz bu son işlemi yani 150'den 250'ye gelmesi için bir saniye bir zaman belirtirsek buradaki durum bu şekilde keskin olmaz. Gelelim şimdi burada transition kavramını kullanalım. Şimdi transition diyoruz ve transition'ın ilk parametresi burada değiştirilmesini istediğiniz özellik. Örneğin gelip buraya mesela width özelliğini değiştirmek istiyorum. Buradaki width özelliği değişecek. Peki kaç saniyede? Örneğin 2 saniyede değişsin istiyorum. Ve gelip bunu kaydedip sayfayı yenileyelim ve üzerine geldiğimiz zaman bakın 2 saniye içinde bu değişiklik bu şekilde bakın Ya da burada 2 saniye 1 saniyeye düşürürsek ve sayfayı yenilersek bakın biraz daha hızlanır. Burada değiştirmek istediğiniz özelliği ve zamanı belirtiyorsunuz. Ve bunu ne zaman tetikleyeceksiniz? Örneğin bunu yazmamış olsak burada herhangi bir değişiklik olmaz. Çünkü eğer width değerini değiştirmek istediğinizde bu transition kavramı etkin olacak. Dolayısıyla bir hover olayı olması gerekiyor. Yani mouse'la bu transition olayının tetiklenmesi için burada mouse olayı bize gerekiyor. Şöyle yenileyelim sayfamızı, bakın bu şekilde. Şimdi gelip sadece genişliğini belirtmek yerine örneğin genişliği ve yüksekliğini belirtsek. Mesela burada yükseklik özelliğini ise gelip mesela 2 saniye desek burada. Ve gelip burada 250 pikselden şöyle yüksekliğini şöyle 150 pikselden 250 piksele getirmiş olsak ve sayfayı yenilesek, bakın üzerine geldiğimiz anda bakın biraz farklılık var ama yani ikisi de aynı anda gitmiyor. Dolayısıyla şurada 2 saniye demiş olsam bakın bu sefer aynı anda yükselir. Hatta bunun background'ını da değiştirebiliriz. Gelelim şuraya. Şöyle background özelliğini örneğin 1 saniyede değiştirelim. Şöyle background örneğin maviden kırmızıya gelsin, sayfayı yenileyelim. Üzerine gelelim. Evet, şurada biraz şöyle bir S dememiz gerekiyor. Şöyle sayfayı yenileyelim. Üzerine gelelim. Bakın burada direkt rengi de değişiyor. Transition kavramının kullanımı gayet basit. Ancak transition kullanırken şöyle transition CSS diyelim ve gelip şuradan W3Schools'da transition açalım. Ve gelip burada tarayıcı destekleri için şöyle browser support for transition için şunları göz önünde bulundurmanız gerekiyor. Örneğin Chrome'un bütün sürümlerinde sorunsuz çalışması için WebKit'i kullanmanız gerekiyor. Ya da Mozilla için Moz'u, Safari için WebKit, yine Opera için O'yu kullanmanız lazım. Yani gelip şöyle şurada örneğin şöyle WebKit'i kullanmanız gerekiyor ki herhangi bir tarayıcıda bu kullanım açısından bir sorun yaşamamanız için ya da gelip Opera için O'yu ya da Mozilla için de Moz ön ekini burada kullanmanız tabii ki tavsiye edilir. Şimdi gelin Transition'ın bir başka özelliğine. Şöyle şunu biraz daraltalım. Şimdi varsayılan özelliğiyle üzerine geldiğimiz zaman bunun özelliğinin 2 saniyede değişmesi, varsayılan olarak bu efektin yavaş girmesi, daha sonra hızlanması ve biterken de yavaşlaması, bu bunun varsayılan özelliği. Tabii biz bunu 2 saniye boyunca hep aynı hızda devam etmesini ya da başlangıçta yavaş olmasını ya da sadece biterken yavaş olmasını sağlayabiliriz. Dolayısıyla gelip burada şöyle kartın şöyle ID'sine gelelim.
Örneğin şöyle kart 1 diyelim. Ve gelip şunlardan şöyle biraz ekleyelim aşağıya doğru. Şöyle kart 2, kart 3, kart 4, şöyle kart 5 olsun. Ve gelip burada şöyle ID olarak ulaşalım. Kart 1 için örneğin. Şöyle diğerlerini de şöyle aşağıya doğru alalım. Şöyle kart 2, 3, 4, şöyle 5 diyelim. Ve gelip burada şöyle transition, şöyle transition, şöyle timing function diye bir özellik var ve burada örneğin ease ile olaya girersek, bu durumda bu varsayılan özelliği ve varsayılan olarak zaten yavaş giriyor ve daha sonradan hızlanarak bu eylemi bitiriyor. Ancak gelip biz bunu bu şekilde lineer yaparsak eğer, bu durumda şöyle kart 2'yi de şöyle kaydedelim. Şöyle sayfayı yenileyelim. Şunlar arasında hatta şöyle bir margin verelim. Şöyle 10 piksellik. Şöyle margin bottom yapalım. Pardon, bunu yanlış yere yazıyoruz. Şuraya yazalım. Şöyle gelip sayfayı yenileyelim. Şunun arasında bir boşluk olsun. Ve şurada transition'ın şöyle yüksekliğini değiştirmeyelim. Sadece şöyle genişlik değişsin. Şimdilik bizim için yeterli. Şöyle sayfayı yenileyelim ve üzerine geldiğim zaman bakın bu şekilde yavaş başlıyor ve daha sonra hızlanıyor bitmeye doğru. Buraya geldiğimiz zaman hep aynı sürede bakın. Aradaki farka bakın, hızlı giriyor. Burada lineer olduğu için sürekli başlangıçtan sona kadar hep aynı hızla devam ediyor. Yani gelip şurada transition function eğer lineerden şöyle ease in'e gelirsek eğer ve şöyle kaydedip sayfayı yenilediğimiz zaman, şimdi şu üçüncüye gelelim. Bakın yavaş giriyor ve daha sonradan hızlanıyor. Ease in bu. Yani yavaş girmesi ve daha sonra hızlanması. Ease için yavaş giriyor, daha sonra hızlanıyor. Bitmeye yakın bakın yine yavaşlıyor. Bu varsayılan özelliği. Yani bu transition timing function'ı ease olarak belirtmeseniz bile zaten bu şekilde çalışıyor. Yavaş girer, hızlanır ve bitmeye yakın yavaş yavaş biter. Lineerde aynı sürede biter. Ease in'de başlangıçta yavaş, daha sonradan hızlanır. Yani ortasında yavaşlama durumu söz konusu değil. Şimdi gelip buraya ease in, şöyle ease out tam tersini belirttiğimizde ise şöyle gelelim şuraya. Bakın hızlı giriyor ve daha sonra bitmeye yakın bakın yavaşlıyor. Ve daha sonra şöyle gelelim. Ease in and out var bir de. Şöyle ease in and out. Burada da başlangıçta ve bitişte yavaş şekilde belirtiliyor. Yani şu sayfaya geldiğimizde bakın yavaş ve biterken de yavaş.
Burada transition'ın belli bir süre sonra başlamasını sağlayabiliriz. Yani gelip şuraya mesela transition delay ile örneğin bir saniye sonra bu işlem başlasın diyebiliriz. Şöyle gelip sayfayı yenilediğimizde bakın mouse üzerine geliyor ama başlamıyor. Bakın bir saniye sonra. Üzerine geldiğimiz zaman bakın bir saniye sonra. Evet, bu şekilde transition işleminin de belli bir süre sonra başlamasını sağlayabiliriz. Bu dersimizde transition kavramının kullanımını gördük.